Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün hesap geliştirme videomuzun üçüncü bölümündeyim arkadaşlar. Bu serimizde hesabı geliştiriyoruz. Ya da ben size böyle yeni çizimlerimi falan gösteriyorum. Pazarları geziyoruz, araba falan alıp satıyoruz. Bugün de arkadaşlar, o sırada videoda değildim. Öyle geziyordum yani, yine bu video için göstereyim diye. Bana biri bir milyona çok güzel, aşırı güzel çizimli bir tır sattı arkadaşlar. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. bir milyona Transformers tır sattı arkadaşlar. Ben ilk önce yani görmedim, böyle alçak ya, yani dikkat etmedim. Bir baktım adam kim böyle çizimli tır ister falan yazdı. Dedim ben ben dedim yani. Bana bunu verdi arkadaşlar bir milyona. Yani kesinlikle çok güzel arkadaşlar ya. Az bakar mısınız şöyle ya. bir milyon arkadaşlar, bunu aldık. Ve oley! Arkadaşlar bu tırın üstündeki Transformers'ın canlanıp evinize gelmesini istiyorsanız bu videoya sizden on like bekliyorum. Zaten muhtemelen atacaksınız, atıyorsunuz da. Arkadaşlar bana bu arabayı veren arkadaşlar çevrim içi. Şimdi arkadaşlar adımı değiştirip gireceğim. Bakalım yani verecek mi araba? Ne yapalım adımızı? Fakir. E, fakir ne olsun? Fakir kar. Klavye belirledi. Şimdi yenilensin. Bakalım. Aa, arabayı değiştirmeyi unuttuk. Arkadaşlar fakirliğimizin göstergesi olarak Mini Cooper'ı aldım. Arkadaşlar eve giriyorum. Bakalım bir çizim daha kapabilecek miyiz? Kaparsak çok iyi olur arkadaşlar ya. Bakalım cab şöyle. Ha bize zenginiz ama arkadaşlar çizim lazım. Çıktı mı ya? Acaba bana dur yazalım. Bedava çizim verecek. Çizim zaten demeyeceğim arkadaşlar yani kırk dört milyonum var, belki satmazlar kırk dört milyona çizim. Fakir. O bir şey yazdı. Efendim. Hadi be. Çizi. Çizimin var mı? Kardeşim çizim arıyoruz, çizimin var mı diyorsun. Yok. Var da yok yani arkadaşlar, biz şu an fakir bir rolleyiz yani. Ne kadar ayıp. Çizim veren. Ya Karl çıktı ya. O çok kötü oldu. Çizim veren yazdım. Bakalım bir şey yazacaklar mı? Arkadaşlar bir de yüz K düğün arabası isteyen yazdı. Ben de ben ben yazdım. İnşallah adam gibi bir şeydir.
Ben. İlk ben. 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 Ne mi? O Berkay mıydı onun adı? yüz K diyor, ben on milyon ha. Yani ben on milyon veririm be. Fakiriz ama paramız var be. Öyle bir fakiriz işte biz arkadaşlar. Ruhumuz fakir. <laughs> Arkadaşlar Berkay denen kişi oyunda bile değil yani. Arkadaşlar adam çıktı. Şimdi adımı tekrar üreten oyuncu yaptım. Şimdi normal bir çizim avına çıkacağız ama City bire gitmeyeceğim. Çünkü City birde olmaz. Ben çöle gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çöle gidesim geldi. Bakalım kimler çevrimçi? Arap kim? Zengin Efe'yi tanıyorum. Marketçi kim? Kimseyi tanımıyorum ha. Arkadaşlar arkadaşlardan birine girdim. H S dört müdür nedir? İnşallah fakir bir arkadaş değildir. Bize bir çizim verir. üç kişi var. Çizim satan. Çizim satan yazdım. Yani bedava da verebilirsiniz yani. Sıkıntı yok açıkçası. Ya bunun burada var üç kişi. Abi tanıyordur belki beni arkadaşlar. Şimdi tanıyor falan olmasın yani. Biraz karizmamız olsun. Arkadaşlar yine City bire giriyorum. City bire giriyorum değil mi? Bakalım. Ha, City bir aynen öyle. O odada güzel kişiler var gibi. Zovox var. Aa, benim olacak. Bana ver. Bana ver. Neymiş? Ahmet on dört en az ya. on altı veririm. Arkadaşlar bilmediğim arabayı on altı veririm diyorum şu an. Çizimle takaslık burgerde. Zovox. Ya bu bizim Zovox değil değil mi? Şey Zovox değil ya. Yok abi, onun kullandığı arabayla gelmiş de şey diyor. Arkadaşlar şimdi acaba bedava çizim veren yazdım. Biri şeyi yazdı. Zovox da ben yazdı. O, şimdi Sasuke çizimli anime sevgili ya. Arkadaşlar Zovox bedava çizim veriyormuş. Sanırım dilenerek çizim alıyoruz arkadaşlar. Bedava çizim taktiği bulduk be. Bana ilk ben ne an çizim isteyene yaparım. Bana ver. Arkadaşlar maalesef sanırım <laughs> kandırıldık mı, ne oluyor ya? Alabileceğiz mi buradan bir çizim? Arkadaşlar Garage şu an sunucu kuruyor.
Bu garage yok, o garage değil tam. Artı on sekiz ya of, hiç sevmediğim şey artı on sekiz çizim. Arkadaşlar şu an Amerikan tırıyla gireceğim, belki ne bileyim bir havamız olsun yani. Oğlum bu adam ha. Arkadaşlar bana takas dediler ama yok olmaz. Arkadaşlar bununla gelince kimse bana çizim vermez tabii ki. Daha sade bir arabayla bak. Bu ha bu güzel sade tarz Türk bayraklı falan. Arkadaşlar bu garage hala çevrim içiymiş, bu ne yapıyor? Aa Zovox. Bu da çizim veren. Bana çizim verin. Bana çizim verin. Oğlum bu bizim Zovox değildir. O bana kötü şeyler yazmazdı be. Ne olur çizim. Çizim. Hadi be. Arkadaşlar adam bana böyle yürü git falan yaptı. Ben de şimdi ona gününü göstermek için Transformers çizimi aldım arkadaşlar. Şimdi bakalım ne diyecek. Gidelim de. Neredeydi bunlar ya? Ha şu arkada. Gelin la. Gelin bakalım be. Gel. Ha gel. Gözün çizim görsün be. Bakalım ne diyecek. Bu ne mi? Arkadaşlar kötü mü çizim ya? Yok be, kötü değil. Gel kapışalım çizim. Arkadaşlar çizim kapışması yapıyoruz. Tamam. Varım be. Videonun konusunu değiştiriyoruz. Kaç çizimim var? Bilmem. Saymadım. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bye. Çok